Aa, ne oluyor böyle? Nasıl geldik? Ne oldu? Aa, ne oluyor bana? Ay. Aa, hepimiz çok kötü oluyoruz. Gözüme bakın, resmen açılmış. Nasıl yaşayacağım ben? Aa, bu odaya nasıl düştüğümüzü bilmiyorum dostlar. Ama sanki burada bir canavar. Neyse, en azından bir aradayız. Of, çok üzgünüm. Bir sürü bücürle bir arada kaldım. Ha, buraya bununla geldik ve ben bununla çıkmak istiyorum. Hemen gidelim. Görüşürüz ezikler. Hey, ne yapıyorsun? Bizi burada bırakmayacaksın değil mi? Aha, görüşürüz, ben gidiyorum. Oo. Bu da ne? Hey, onu kurtaralım. İmdat, yüzmeyi bilmiyorum vallahi ben. Hey, onu kurtarmamız lazım. Yardım edin. Onu oyalayın. Ay, onu nasıl oyalayacağız? Merak etme Gray, bize bırak. Ben de yaralanmışsın. Bu adadan kurtulacağız. Hep birlikte ayrılacağız. Eğer birimiz burada kalırsa ona yardım etmeye gideceğiz. Bu adadan kurtulmamız için hep birlikte çalışmamız lazım. O yüzden hep birlikte çalışalım, tamam mı? Geri çekiliyoruz. Hadi çekilin. Of, burası da neresi? Of, burada bir sürü sprunkiler olsaydı hepimiz birbirimize saldırırdık ve birbirimizi yamyam gibi yerdik. Ama kimse yok bence. Oh, bu da ne? Gözüm bir yerden ısırıyor gibi. Burada, kim var orada? Aa! Oh, canım acıyor. Kaç. Of, benden hızlı. Saklanamam da. Dövüşsem de yenemem onu. Ah, ama doğa bana yardımcı olsa iyi olur. Hey, üç gözlü, buraya bak.
Bu kaçmam için bir fırsat olabilir. Hemen kaçmalıyım buradan. Ben korkuyorum çok. Ben de korkuyorum. Ben ne güzel evdeydim. Ama şimdi buradayım. Nasıl geldik ki biz buraya aslında? Hiç bilmiyorum. Aa, ben de bilmiyorum. Aa, şuraya bak. Bir sürü sağlık şeyleri var. Kurtulduk, yaşasın. Bir dakika. Biri bunu burada bırakıp gitmez ki. Galiba biri bize şu anda tuzak kuruyor. Oren, hadi gel. Benimle gel ve kafanı eğ. Tamam, onu atlattık. Gerçekten oraya gidecek misin? Aa, hadi Black. Hani nerede senin serüvenci ruhun? Aa, evde kalmış galiba. Birazcık bücürle buraya geldiğim için galiba. Aa, aslında buraya girmeye içimden geldi. Hadi gel gidelim. Nasıl yani? İçime doğdu. Of, hadi ama bu insanlardan nefret ediyorum. Of, neyse boş ver. Aa, bak gördün mü? Sana söylemiştim. İnanamıyorum ama galiba haklısın. Bakın bak burada bir sürü erzak var. Hadi onları alıp gidelim. Aa, imdat! Black, yardım et lütfen. Hey! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Onu rahat bırak dostum. Black, beni kurtardın. Aa, evet ama sen beni de kurtardın şimdi. Bunu fazla alışma. Tamam mı? Sen çünkü ödeşmiş oluruz. He he, tabii tamam. Ve bunları taşımak için yardıma ihtiyacım olacak. Gel bakalım. Tamam, olur.
Bunları diğerlerinin yanına götürsek iyi olur.
Görünüşe göre hepimiz başarılıymışız. Hadi biz sal bulduk. Biz erzak bulduk. Ben de bu adadaki tüm Sprunkilerin bizi öldürmeye çalıştığını gördüm. Bu da bir keşif sayılır dostum. Merak etme. Sağ ol Pinky. Evet, hadi gidelim. Bu adada başka Sprunkiler gelmeden. Hadi buradan gidelim. Çünkü gelirlerse bizi hemen katledebilirler. Birkaç tanesi geldi bile şuradan. Şimdi kaçalım.
Gelin. Hadi gelin. Herkes binsin. Hadi gelin herkes binsin. Bu adadan çıkacağız. Hemen yer kalmadı. Olamaz.
Olamaz. Beni bırakın. Siz gidin.
Aa, ben siz gidin.
Hala şansınız varken buradan çıkın.
Beni bırakın. En azından siz şansınız varken gidin.
Bana uyar. Hayır.
Aa, bana uyar.
Kimseyi arkada bırakmıyoruz.
Hayır.
Bu adadan ya hep birlikte çıkarız ya da hiçbirimiz çıkamayız.
Var Sabri'ni arkada bırakmayacağız. Ya bu aradan her birimiz çıkarız ya da hiç çıkmayız hiçbirimiz. Hey Gray, yakala bunu dostum. O tek kaçma şansımızdı. Üzgünüm Bilek. Ama sonuçta hayatta kaldık. Hem de hepimiz. Senin dediğin gibi. Önemli olan hepimizin hayatta kalması. Evet, doğru söyledim Black. Evet, benim Bay Komik Ekran. Bakın yeni stilimi beğendiniz mi? Sen nasıl buraya geldin o zaman? Ben aslında bu bir hologramdı. Ve hepsiniz bu teste tabi tutuldunuz. Arkadaşlık testi. Hepiniz başarıyla geçtiniz. Evet, hem sen de çok iyi geçtin Black. Sen de arkadaşlığın önemini anlamış oldun bu sayede. Bir dakika. Bunlar sadece arkadaşlık için miydi? Evet, bu sadece bir simülasyon. Gerçek dünyaya dönüyoruz.